Herkese merhaba. Bugün 3 Eylül Pazar. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Sabah saatlerinden itibaren İstanbul ve çevresinde, İç Anadolu'nun geniş bir kesiminde ve Doğu Karadeniz'de Samsun Ordu kıyılarında kuvvetli yağışlarla karşılaşmak mümkün. İlerleyen saatlerde yağışların İç Anadolu ve İç Ege'yi, Karadeniz bölgesinin genelini etkileyeceği tahmin ediliyor. Özellikle İç Anadolu'nun geniş bir kesimindeki yağışların kuvvetli olabilme ihtimaline karşı tedbirli olmak önemli. Bugün Ankara'nın metrekare başına 28 kilogram yağış alacağı tahmin ediliyor. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Bugün Ege'nin kıyı kesimleri ve Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıklar 30 derecenin üzerinde seyredecek. Karadeniz bölgesi ve İç Anadolu'nun geniş bir kesiminde 20 derecenin üzerindeki sıcaklıklarla karşılaşacağız. Marmara'nın doğusu, Ege'nin iç kesimleri ve Doğu Anadolu'da sıcaklıklar 25 derecenin üzerinde seyredecek. Bugün Ankara'nın 19, İstanbul'un 25, İzmir'in 32 derece olacağı tahmin ediliyor. Bir de nem durumuna bakalım. Yağışın kuvvetli görüleceği İç Anadolu'nun geniş bir kesimi ve Karadeniz bölgesinin genelinde nem oranları %70'lerde seyredebilir. Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'nun geniş bir kesiminde ise %20'nin altındaki nem oranlarıyla karşılaşacağız. Güncel hava durumu bilgilerini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.